Üç yıl önce ilk defa yaz buhranı denen şeye tanışacak. Bunun yarattığı o yıkımla ne yapacağımı bilemeyecek, hissizleşecek, anlaşılmak isteyecek ama kendini anlayamayacak bir döneme girecek ve bunu olayları çözmeden, duyguları dönüştürmeden bir dönemin bitmesiyle kaybolacağını sanacak kadar ahmak olacak bir dönem geçirmiştim. Ve o dönemi bitirecek olan gün bugündü. Ve kırgın bir ümitle otuz bir Ağustos günü sabah ayağa kalktım. Ve o gün internette dolaşırken bu filmi rastladım. Filmi ismi yüzünden dikkatimi çekti ve dedim ki izleyeyim. En fazla vakit kaybederim. Her gün yaptığım şey. Bu filmin ismi Oslo otuz bir Ağustos. Ee, film dikkatli bakarsak yönetmenin yaptığı bir üçleme. Üçlemenin ikinci filmi. Bu üçlemenin üç temel, üçlemenin temel olarak kesiştiği nokta aynı şehirde çekiliyor olması ve aslında bir şehrin çok yönlü bir anlatılış tarzı var. Ki başarılı bir film zannımca. Bunu söyledikten sonra bundan sonrasının biraz spoiler olduğunu söylemem makul kaçar. Film başında bir şehir analojisi oluşturmaya çalıştı belli olacak şekilde Oslo'da insanların geçirdiği anılarını bir anı kaseti yaparak dinletiyor bize. Belki de hiç görmediğimiz, hiç ses, ses dışında hiçbir şeyini bilmediğimiz birçok insanın konuştuğu e, Oslo'da birlikte de anılar işte. Yıkılan bir binadan tutun, arkadaşla buluştuğu yer, ilk defa özgür hissettiği yer, ilk defa kendini bulduğu yer gibi pek çok böyle birkaç cümleden oluşan bir üç dört dakikalık bir kayıt. Ve arkada da Oslo'nun o akışında hayatını geçiren canlı, cıvıl cıvıl halini görüyoruz. Ki Oslo için cıvıl cıvıl olmak çok mümkün değil çünkü orası bir İskandinav ülkesi. Yani oranın en cıvıl cıvıl hali şu an Ankara'nın en depresif haliyle yarışabilecek durumda. Bunu da göz önüne almak lazım aslında. Yani o nostaljik melankoli her zaman hissediyorsunuz filmin her köşesinde. Gerek çekim olsun gerek şey olsun. Ki zaten yönetmen çekimlerde kişilerin karşılıklı konuştuğu yerler daha bir sarsıntılı çekmiş. Yani orada birinin kamerayı tuttuğunu hissetmenizi istemiş gibi bir hali var. O ana rol karakterimiz aslında bir uyuşturucu bağımlısıymış döneminde ama şu an bir rehabilitasyon merkezinden çıkmak, çıkmasına iki hafta kalmış bir insan. Bu yüzden de ara ara onun merkeze inmesine izin veriliyor. Filmin başında da bu merkeze inme <laughs> deneyimi sırasında artık Andre'nin kendini duygularıyla hiçbir şekilde hissedemediğini, var edemediğini, var edemediği gibi yok da edemediğini fark ediyoruz. Çünkü bir intihar girişimi tamamen başarısız sonuçlanıyor. Buradan sonrasında Andre'nin iki e, rehabilite merkezinde bir toplu sohbette hiçbir şey hissedemediğini ve bu yoğun olmama durumundan muzdarip olduğunu, hiçbir şeyin anlamına gelmediğinden bahsettiğini fark ediyoruz. Fakat iki günlüğüne sonra hiçbir şey yokmuş gibi iş aramaya Oslo'ya iniyor. Ve indiğinde de diyor ki ben diyor geçmiş hayatımda ne hissettim?
Evet, hissettim hissettim. Tamam, ne hissettim? Hissettiğim insanlar kimlerdi ve ne yapabilirim gibi bir çelişkiye düşüyor ve insanların yanına gitmeye başlıyor. Önce bir arkadaşının evine gidiyor. Sonra ablasıyla görüşmeye çalışıyor. Görüşemeyip onun sevgilisiyle görüşüyor. Ee, anne babasının boşalttığı evini görüyor. Mekanlarda oturuyor. Bir kafede oturup bir kızın gelecek hayatı üzerine ya da geleceği üzerine yaptığı, kafasında kurduğu planları dinliyor. Ve dinledikçe üzülüyor, gördükçe sıkılıyor. Çünkü var olamıyor. Kaybettiği anlar o kadar büyük ki geri dönmesi çok zor geliyor. En çok da gözlerinin anlaşılma ihtiyacı var Andre'nin. Ve bence bu da çok üzücü çünkü her anlaşılmak istediği noktada anlaşılamadığını daha çok fark ettiği için de kahroluyor. Çünkü eski hayata dönmek o kadar kolay değil Andre için. Çok uzun süre bir durumdan, bir ortamdan uzaklaştığınızda oraya geri adapte olmak çok zor. Hele bir de hiçbir şey hissedememiş, hissetmek için belki de uyuşturucuya tutulmuş ve buradan son anda kurtulmuş olmasına rağmen hayata adapte olmak gerçekten zorlayıcı. Ki burada zaten Andre'nin o gözlerindeki anlaşılma arzusunu çok net görebiliyoruz. Sadece sevilmek istiyorum, acınmak istiyorum derken de. Fakat bence üzücü olan nokta şu. Bir şeyler için fazla geç kalmak gerçekten çok üzücü. Çünkü bazı duygular anında yaşandığında, bazı insanlarda gerçekten o anda geldiğinde güzel. Bazı şehirler bizler var olduğumuz için güzeller. Yani bazı şeylerde bütün şehirler bu şekilde. Yani bir şehir sizin talep etmenize sebep olan şey genel itibariyle oraya yüklediğiniz anlamdır. Orada yaşayan insanlardır, orada var olan duygularınız, anılarınız, gelecek planlarınız, gelecek anılarınızdır. Çünkü bazı hayaller anıya dönüşür bir anda çok düşündüğünüz için, çok kurguladığınız için kafanızda. Ve Oslo da böyle bir yer aslında. Biz, bize filmin başında yönetmen o yüzden bu kadar detaylı Oslo'yu gezdirirken insanların anılarını dinletti. Ama filmin sonunda ise biz çok çarpıcı bir şekilde Oslo'da gezen Andre'nin mekanların her tarafının bomboş olduğunu gördük. O parkın, o kafeteryanın. Çünkü oranın bomboş olmasına, insansız olması temel sebebi Andre'nin ölmüş olmasıydı. Çünkü orada orayı var ettiren şey Andre'nin yaşantısında gömdüğü anılardı ve Andre de gömülünce o anıların hiçbir anlamı kalmadı. Çünkü sizler var olduğunuz ölçütte o şehrin o anıları var oluyor. Ki bence hisset, bence filmin üzücü kısmı oydu. Tabii ben üzülerek kapatmadım, kapatmamıştım filmi üç yıl önce. Çünkü şey diye düşünüyordum. Evet, yalnız değilim. Anlaşılamama arzusu, anlaş, pardon, anlaşılma arzusu burada da var. Ve aslında bu arzu süregelen bir durum olabilir. Ve benim bu zinciri kırmam gerekiyor. Hayata geri adapte olmam gerekiyor. Çünkü bu çok uzun uzun süre geri planda kalınma ve o hayatın o döngüsünde hislere yabancılaşma çok korkunç bir durum. Çünkü geri dönmek ve birilerine duygusal olarak bağlanmak, bunu bağlanmayı öğrenmek, yaşamayı öğrenmek tekrardan gerçekten emek isteyen bir şey. Ve hayatı bu şekilde kurabiliyorsunuz. O yüzden Andre'nin bu kadar uzak kalışı, uzak tutuluşu hayattan ve insanların, hayatındaki insanların onu da bu kadar yabancı görmesi bence çok üzücüydü.
Bana da aslında ders verdi. O yüzden ertesi gün bir Eylül'de uyandığımda gene hala ümidim kırgındı. Ama en azından evet bu böyle ve ben, ben bu zinciri kırmam gerekiyor. Dönüştürmem gereken duygular varmış dedirtmişti. Ben hala her otuz bir Ağustos günü geldiğinde bu filmi izlerim. Bu yılda üçüncü kez izledim. Hala da çok benzer şeyler düşünüyorum. Genelde düş, düşüncelerinde değişkenliğine çok inanan bir insanım. Çünkü dönüş e, her yıl size bir şeyler katıyor, her gün size bir şeyler katıyor, her saat size bir şeyler katabilir. Böyle bir noktada o yüzden değişen şeyler çok fazladır. Ben de bu film ise değişmiyor. Her zaman bana bir ders vermeye çalışıyor. Anlaşılabileceğini hissettiğin ortamlarda bulun. Kendini anlamaya çalış. Çünkü kimseyi kendisinden başka kimse bu kadar net anlayamıyor. Ve kimse kendini kendisine anlattığı kadar net anlatamıyor. İnsan kendisine net anlatabildiği kadarıyla bir kısmını da başkalarına anlatabiliyor. Ve belki de o zaman gerçekten de gözleri dışında diliyle de yardım isteyebiliyor.